Tamam.
Tamam, hadi. Bir gün Tuğba öğretmen ve öğrencileri Emirgan Korusu'na gitmişler. Sonbahar mevsimi olduğu için koruda sapsarı yapraklarla dolu ağaçlar varmış. Bu ağaçlardan biri diğerinden daha büyükmüş. Dallarında bir sincap geziyormuş. Sincap bir daldan bir dala atlayıp palamut arıyormuş. Bir süre, bir süre sincapı izledikten sonra hep birlikte ağacın altına oturmuşlar. Tuğba öğretmen onlardan gözlerini kapatmalarını ve doğayı dinlemelerini istemiş. Hafif esen rüzgarlarla hışırdayan yaprak seslerini çok sevmişler. Tuğba öğretmen demiş ki, çocuklar, bugün sizinle ülkemizin kurtarıcısı Atatürk hakkında sohbet edeceğiz ve devam etmiş. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı da Ali Rıza Efendi'dir. Mustafa Kemal Atatürk gençken çok yetenekli bir subaydı. Tuğba öğretmen Atatürk ve Türk halkının büyük bir mücadele ile nasıl Cumhuriyeti kurduğunu anlatmış ve yeni kurulan ülkemizin adının Türkiye Cumhuriyeti, bayrağının da Türk bayrağı olduğunu söylemiş. Bizim bayrağımızın rengi kırmızıdır ve ülkemizde hilal, ay ile yıldız